Evet arkadaşlar, bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Ruslar Türk gemisine saldırdı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce savaş bitsin artık diyenler lütfen videoyu beğensin. Kaç kişiyiz görelim. Putin sonunda bunu da yaptı. Karadeniz'de Odessa'dan kalkarak Romanya'ya giden Türk iş insanına ait Marshall Adaları bayraklı gemi vuruldu. Gemide çok büyük bir hasar kaybı meydana geldi. Rusya sabah saatlerinde Ukrayna'ya hava ve karadan harekat düzenledi. Bu gelişmenin ardından bölge karışırken Karadeniz'deki ticaret gemileri de bu savaştan nasibini aldı. Denizcilik Genel Müdürlüğü Odessa açıklarında Marshall Adaları bayraklı Türk sahipli Yasa Jüpiter gemisinin yardım talebi olmadığını, Romanya karasularına intikal ettiğini ve güvende olduğunu bildirdi. Genel Müdürlüğün Twitter hesabından yapılan paylaşım şu ifadeler yer verildi. Ana Arama Kurtarma Koordinasyon Merkezi'ne gelen Odessa açıklarında Marshall Adaları bayraklı Türk sahipli Jasa Jüpiter gemisine bombalı saldırı düzenlendi. İsabet ettiği bilgisi üzerine yapılan görüşmede geminin yardım talebi olmadığı, Romanya karasularına intikal ettiği halde can kaybı yaşanmadığını ve güvende olduğunu belirtse de Türkiye'den Rusya'ya kınama geldi. Sizce bu saldırı bir savaşın habercisi olabilir mi? Yorumlarınızı bekliyoruz.